Izgara için etlerin dananın sırt tarafından olması çok önemli. Dananın sırt tarafında bulunan etler bonfile. Bir danada ortalama iki ila bir buçuk kilo arası elde edebilirsiniz. Bonfile çok kıymetli. Dananın en kıymetli taraflarından bir tanesinde. En hareketsiz bölgesinde yer aldığı için en lezzetli bir dokuya sahiptir. Bonfileyi ızgarada kullanabilirsiniz. Daha çok ızgaralarda ve aynı zamanda tava yemeklerinde kullanabilirsiniz. Ama ızgaralar için tamamen uygun bir et parçasıdır. İkinci parçamız antrikottur. Antrikot biraz yağlı bir dokuya sahiptir. Şöyle size gösterdiğim gibi. Antrikot da dananın sırt bölgesinde yer almakta. Bonfileye göre birazcık daha sert bir yapıya sahiptir. Fakat ızgaraya daha uygundur. Kontrfile biraz daha yağsız bir dokuya sahiptir. Marinesinde bunun yağ içinde aynı zamanda e, yoğurt veya süt de kullanarak soğan suyuyla birlikte bunu yumuşatmanız mümkündür. Dananın diğer kalan bölümleri, tranş dediğimiz bölüm, e, yani kürek tarafı, dananın en çok hareket eden bölgelerinden bir tanesi. Bunları da kıyma olarak kullanırsınız. Dananın döşünü kıyma olarak kullanırsınız. Ben bonfileden biraz daha bahsedeyim size. Bir bonfileyi ızgaraya hazırlamak için bonfilenin üzerine şöyle incecik zarlar vardır. Biz bu zarları önceden şöyle elinizle bile alabilirsiniz. Şöyle incecik zarlardır. Bu bonfileyi şöyle şu kapak tarafı vardı. Bonfileyi buradan şu kapak tarafını alırsınız. Şöyle ortaya tam olarak şu parça çıkar. Bu da yaklaşık bir buçuk ile iki kilo arası değişir. Dananın büyüklüğüne göre değişir. Ee, bonfileyi dövmenize gerek yoktur. Tabii ki bu tamamen zevkinize kalmakla birlikte biz genelde mutfaklarımızda bonfileyi dövmeden kullanıyoruz. Elimizle gerekli yapıyı veriyoruz. Şöyle kesiyorum mesela. Ortalama porsiyon yüz seksen iki yüz gram ya da yüz elli gram sizin arzunuza göre e, değişmekle birlikte. Şöyle bir parça kestiğimde bonfilede bunu ızgaranızda şöyle elinizle iz vererek şöyle rahatlıkla hiçbir et döveceğine ihtiyaç duymadan şöyle daha yayvan bir şekil verebilirsiniz. Şimdi size antrikottan bahsedeyim. Antrikot dediğim gibi içinde biraz da sinir ve yağ dokusu olan bir parçadır. Ondan da aynı zamanda şöyle bir dilim almanız durumunda ızgaranıza uygun bir şekil alacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi etleri seçerken etlerinizin pembe bir renge sahip olması çok önemlidir. Ve e, mutlaka bir iki gün bekletilmiş, yani biz eskitilmiş et diyoruz. Kıpkırmızı bir renk e, olması durumunda etin sert olma ihtimali çok yüksektir. Ette bir pembelik olması gerekiyor. Antrikota da gördüğünüz gibi şöyle bir parça ızgaraya tamamen uygundur. Şu şekilde bunu da bir gün öncesinde eğer zamanınız varsa E, zeytinyağında, sızma zeytinyağında bekletmeniz durumunda çok yumuşak bir dokuya sahip olacaktır. Ve yedi sekiz ya da on dakikalık bir süreçte ızgaranızda, mangalınızda güzel bir şekilde pişirip eşiniz, dostunuz, ailenizle birlikte tüketebilirsiniz. E, kontrafile. Kontrafile zaten sizin de gördüğünüz gibi biraz daha yağsız bir e, yapıya sahip. Yağsız olması demek biraz da sert olması demektir aslında. Bu sadece bonfile için geçerli e, değildir. Bonfile tamamen hareketsiz bölgede olduğu için e, et kas yapmamış oluyor ve yumuşak kalıyor. Yumuşak olması ondan kaynaklı. Kontrfile biraz daha yağsızdır. Yağsız etler biraz daha pişmesi geç sürer. Ben kontrafileyi mangalda yapmanız ya da ızgarada yapmanız durumunda birazcık dövmenizi tavsiye ediyorum. Ya da kontrafileyi şöyle yaparsınız. Süt ve yoğurtla biraz da yumuşatmanız mümkün olabilir. İçine az bir şey sodayla birlikte, asitiyle birlikte eti çürütmeniz mümkün olabilir. Ya da tavanızda e, jülyen doğrayarak şöyle lezzetli yemekler elde edebilirsiniz. Mantarlar, renkli biberlerle birlikte kavurup tavanızda soteleyebilirsiniz. Ya da daha küçük doğrayıp saç kavurma tarzı yemekler elde edebilirsiniz.